Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Vallahi muhteşem bir manzara ve muhteşem bir hava var. Ben de böyle bu saatlerde, saat böyle 3-4 civarları falan bayılıyorum buralara. Sarıyer'den Boğaz manzarası. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi bugün bana çok yoğun olarak sorulan bazı sorular var. Özellikle son haftalarda, son aylarda beni tanımaya başlayan yeni arkadaşlarımız var. Çok yoğun olarak soruyorlar. Ben kimim? Nasıl içsel yolculuğuma başladım? Neler yaptım? Hangi eğitimleri aldım? Ve şu anda da hangi eğitimleri veriyorum? Nasıl bir yol izliyorum? Çok kısa bu konudan bahsedeceğim. Ben kimim? Ben 50 yaşındayım. Evliyim. İkizlerim var, 23 yaşına basıyorlar bu sene inşallah. Tekstil geçmişim var. İşim tekstil. Ve son 10 senedir özellikle yaşamdaki baskılar, sıkıntılar, zorluklar ve bedensel hastalıklar, rahatsızlıklar sonucu içsel yolculuğuma başladım. Çünkü nefes alamıyordum, sürekli ilaçlar, antidepresanlar, kafamın içinde binlerce düşünceler vardı. Spastik kolit teşhisi konmuştu, psikolojim iyi değildi ve çok sıkıntılar yaşıyordum. Ve testlerim hep işte beyin MR'larım olsun, mide, kolonoskopi, işte radyoloji, her şey temizdi, kan değerlerim temizdi. Fakat ben hastaydım, agresiftim ve çok sinirli, öfkeliydim. Ve anladım ki bu konu benim ruhsal bir konumdu ve ruhsal zihinsel çalışmalara 10 sene önce başladım. Hangi eğitimleri aldım, nasıl bir yol izledim? Bir kere ilk başta özellikle felsefe ve psikoloji konularında çok sayıda kitaplar okudum ve her fırsatta çok seminerlere katıldım. Sonra konunun enerjiyle alakalı olduğunu düşündüğüm için Reiki enerji, Reiki ile alakalı eğitimler aldım ve master seviye Reiki eğitimleri aldım. Ondan sonra enerjim, frekansım yükselmeye başladı ve tabii bir kere bu konulara girdiğim zaman yetmedi. Sonra derken Access Bars eğitimleri aldım. Sonra NLP eğitimi aldım, yaşam koçluğu eğitimleri aldım, EFT eğitimi aldım, nefes meditasyonla ilgili çok yoğun seminerlere, eğitimlere katıldım. En sonunda Theta Healing eğitimi aldım ve bu arada yaklaşık 2 sene kadar özel bir grupta bilinçaltı ile ilgili, yapay zeka ile ilgili özel bir grupta 20-25 kişilik seçilmiş bir grupta bilinçaltı çalışmaları ile ilgili çok ciddi eğitimler aldım. Ve orada hep kendime döndüm. Kendimle ilgili yüzleşmeler, geçmişle ilgili travmalarımı, geçmişle ilgili kodlamalarımı, çekirdek inançlarımı, korkularımı, bunlar üzerine 2 sene boyunca çalışmalar yaptım. Ve ondan sonra son Bir, bir buçuk senedir özellikle toplu seminerler ve kişisel seanslara ağırlık vermeye başladım. Çünkü ben bayağı bir şifalanmıştım. İlişkiyle ilgili, parayla ilgili, sağlıkla ilgili özellikle bedensel, ruhsal sorunlarım bayağı bir çözüldü ve ciddi olarak şifalandım. Peki şimdi ben ne yapıyorum? Verdiğim seanslarda kişinin hangi problemi varsa, diyelim ki ilişkiyle ilgili sorunu var. Orada mutlaka bilinçaltında bir hikaye var. Anneyle babayla ilgili veya geçmişle ilgili çekirdek inançlar, kodlamalar, korkular ve tekrara giren bir konular var. Onları buluyoruz beraber. Onlar üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Nefes meditasyon çalışmaları yapıyoruz. Stresle ilgili stresi nasıl yönetebileceğimizi, günlük hayatta, iş hayatında veya ilişkilerde yaşadığımız streslere nasıl çözüm bulacağımızı, nasıl kendimizi analiz edip farkındalık bilinçle o konulara yaklaşıp nasıl zihnimizi, psikolojimizi sağlıklı tutabileceğimize, nasıl bütünsel şifalanacağımıza dair çalışmalar yapıyorum. Şimdi 6 Şubat'ta toplu seminerimiz olacak. Zoom semineri, Lina Yaşam Merkezi ile yapacağımız bir çalışma olacak. Onun bildirilerini zaten bu önümüzdeki günlerde yapıyor olacağız. Onun haricinde de 1 saatlik, 3 saatlik ve benim 7 saatlik online ve yüz yüze seanslarım var, eğitimlerim var. Bunlarla ilgili zaten hem Instagram sayfamda hem Facebook'ta veya buradan belli duyurularla YouTube'da da başladım yüklemeler yapmaya. YouTube'a da Bilinç Eğitmeni Doğan Erim diye yazarsanız orada da enteresan güzel videolarımı bulabilirsiniz. Bu tarz eğitimler veriyorum. Şimdi örnek vereyim. Bir kişinin ilişki problemi varsa, sürekli ayrılıp boşanıyorsa veya sevgililerinden sürekli ayrılıyorsa veya evli olarak sürekli bir sorunlar yaşıyorsa ve orada bir değersizlik, sevilmeme, güvensizlik yaşıyorsa mutlaka onun eril enerjisi, eril dişil enerjisinde bir dengesizlik vardır ve orada çözülmesi gereken bir hikaye vardır ve bu da genelde küçüklükten gelir. Bunları beraberce belirliyoruz. Nefes meditasyon çalışmaları yapıyoruz ve burada özellikle affetme, helalleşme, vedalaşma, geçmişle ilgili çözmemiz gereken konular üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Çünkü bir insanın bugün hayatında ister 40 yaşında olsun, ister 30, ister 50, 60 hiç fark etmez. Bugün hayatında bir sorun varsa mutlaka geçmişinde çözemediği ve tekrara giren, kısır döngülere giren bir konu vardır. O konularla ilgili bir farkındalık bile sağlansa ciddi bir şifalanma oluyor. Çok kısa yaptığım çalışmaları, nasıl bir yola girdiğimi, son 10 senedir hangi yol üzerinden yürüdüğümü kısa kısa paylaşmak istedim. Çok da fazla akşam akşam başınızı ağrıtmayayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa bana özelden yazabilirsiniz. Yorumlar yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.